Merhabalar. Bugün yine tarot dersi öncesinde biraz buluşalım. Hem sohbet edelim, hem bir tarot açılımı yapalım istedim. Ne dersiniz? Evet, yine konumuz aşk olsun diyorum, sevgi olsun diyorum. Her türlü soru oluşsun, gelsin ve o soruları derleyip toparlayalım. Tek bir soru haline getirip açılım yapalım diyorum. Herkes tekrar hoş geldi. Ee, biraz toplanana kadar, daha kalabalık olana kadar, bu kolektif enerji yoğunlaşana kadar sohbet de ederiz diye düşündüm açıkçası. Tarot herkesin kolay yapacağı bir şey değil. Onun için astrolojiden de önemli bir farkı var. Her ne kadar astrolojinin içine sıkıştırılmaya çalışsa da, çalışılsa da astrolojinin veremediği detayları tarot kartları veriyor. O yüzden çok anlamlı, çok değerli oluyor yorum. Gerçekten nokta atışı şeyler ortaya çıkarabiliyoruz. Bunun için kart anlamlarını çok iyi bilmek gerekiyor. Doğru anlamları bilmek gerekiyor. Piyasada birçok kitap var. Her birindeki anlamlar birbirinden farklı ve çoğu da yanlış. Kişilerin kendi yüklediği anlamların çoğu da yanlış. Aslında tek doğru anlamlar var. İşte onları zaman zaman anlatmaya, öğretmeye çalışıyorum. Tarot kendi başına çok kadim ve çok güzel bir ilim. Onun için astrolojinin içine sıkıştırılmaya çalışılmasına da karşıyım açıkçası. Ve bir fal olarak görülmesi çok zaten can yakan bir durum. Düşünün, ilk tarot kartlarına on üçüncü yüzyılda rastlanmış. O kadar eski ve o kadar kadim ki hala fal denilmesi, öyle zannedilmesi, işte açıp kartlar ne gösterirse göstersin bizim hislerimiz ne söylüyor ona göre bakıldığının zannedilmesi çok acıdır. Bana tarot eğitimi için başvuranlar benim hislerim kuvvetli diyerek zaman zaman kendilerini öne çıkartmaya çalışırlar. Oysa hisleri kuvvetli olanların değil, tam tersine ezberi kuvvetli olanlar için daha doğru bir seçim e, tarot. E, astrolojiyle bağlantısı çok zaman zaman yoğun çünkü bazı kartların anlamları astrolojiyle birebir özdeş. Fakat yine de buna rağmen ikisinin bir arada kullanılması zaten olmaması gereken bir şey. İkisine de, iki ilme de saygısızlık.
İşte onun eksiğini onunla kapatma çabası kişinin aslında kendi bilgisinin eksikliğinden kaynaklanıyor. Ayrı ayrı değerlendirilmesi gerektiğini daima düşünüyorum ve daima söylüyorum, hatırlatıyorum. Tarot'un lanetiyle ilgili çok fazla soru gelir. Bir dönem işte fütursuzca hisleriyle sağa sola yorum yapan insanlar aradan altı yıl, sekiz yıl, on yıl, bazen on beş yıl geçer. Ben bu kartları artık istemiyorum derler. Bir şekilde lanete uğradıklarını düşünürler. Oysa bizim hayatımızda astrolojik olarak gerçekten çok zorlayıcı dönemler vardır. Tıpkı şu an olduğu gibi. Ve o zorlayıcı dönemlerde kimi insan kendisine büyü yapıldığını düşünürken kimi insan da e, yoğun negatif enerji altında olduğunu zanneder. Oysa e, bu, bugün için örnek vermem gerekirse e, şu, şu yaşanıyor e, toplumsal mutsuzluğun açılımında. Tabii ki öncelikle ekonomik kriz var ama bunu doğuran sebep Uranüs'ün Plüton'daki transiti idi. Ve ne zaman ki işte o son yirmi beş derece sonrası zararlı derecelere Uranüs yerleşti, ondan sonra dünyada ciddi bir kriz başladı. Şimdi sonrasında İkizler Burcu'na geçti Uranüs ve tekrar son temizlik için geri döndü. Bir e, burcun son dereceleri daima çok zorlayıcı. Çünkü bizim o transit boyunca öğrenemediğimiz, alamadığımız o ders ne ise, o dersi hala alamamışsak, öğrenememişsek diye bağlayayım cümleyi. Onu öğretebilmek için son bir e, ağır darbe vurmak ister gezegenler. Tekrar bulundukları eski konuma döndüklerinde, o son yirmi, yirmi beş yirmi dokuz derece arasına döndüklerinde öğretebilmek için son bir şansı vardır gezegenin ve son bir darbeyi vurmak zorundadır. Şu anda Satürn, Neptün, Uranüs o zararlı derecelerde. Bir önceki bulunduğu burca geri döndü ve üç birden zaten e, Balık burcundaki bir Satürn ve Neptün, orası sorun evidir aynı zamanda. İstese de istemese de sorun yaratır, mutsuzluk, ağır depresyon yaratır. Bir de tabii bu durumda doğanları düşünün siz. Hayat boyu yaşayacaklar bunu. Tabii ki çözümleri, çareleri var ama belki de hiç aramayacak, hiç bulamayacak o çareyi, o çözümü. Dolayısıyla demem o ki mutsuzluğumuzun sebebi bu üç planet. Özellikle üçü.
Ee, ve bu ilişkilerimize de yansıyor. Duygusal ilişkilerimize, hayata bakışımıza yansıyor. Genel olarak yoğun kolektif bir mutsuzluk var. Bütün bunlar işte Şubat'tan sonra Mayıs'a kadar yavaş yavaş e, tekrar bulundukları yeni burca geçiş yaparak aa, artık içimde bir keyif var dedirtecek ve gitgide böyle yükseleceğiz. Tabii bu dönemde başka şeyler de olacak. Mesela Türkiye Cumhuriyeti haritasındaki ay düğümleriyle transit ay düğümleri arasında bir bağlantı oluşacak. İşte o bağlantı mesela korkutucu filan. Bir yandan güzel gelişmeler olurken bir yandan böyle e, hayatın içinde yaşamaktan korktuğumuz bir takım şeyler de karşımıza çıkacak. O yüzden hani her şey güzel olacaktı gibi bir cümle gelmesin. E, dönemsel olarak evet iki bin yirmi altının bir kısmında da zorlanacağız ama e, ikinci yarısı şahane. Genel olarak çok daha rahat. Eğer birinci yarıyı iyi değerlendirebilirsek. Tabii her zaman şunu özellikle vurguluyorum. Her yıl içindeki bütün yeni ay ve dolunayları iyi değerlendirmeniz lazım. Ya bana bir şey yapmadı, bana bir şey olmadı demek yerine onun için sizin çaba göstermeniz lazım. Hayatınızda bir yenilik, en azından ruhen bir yenilik oluşmalı. Öyle bekleyene, oturana, gezegen gelip bir şey yapmıyor yani. Biz hepimiz çaba gösteriyoruz bir takım yenilikler olması için. Eğer değerlendirebilirseniz yeni ay ve dolunayları özellikle tutulmaları zaten <laughs> iki bin yirmi altı güzel hediyelerini getirecektir diye düşünüyorum. Bunca mutsuzluk içinde hala o dersi alamadığımız için biz son bir e, ders bekleyip daha da mutsuz olurken bunca mutsuzluk içinde biraz aşka ve sevgiye yönelmek lazım. Ben son zamanlarda daha keyifli hissedebilmek için açıkçası daha çok kitap okumaya başladım. Daha sarıp sarmalıyor beni. Çok iyi birkaç dizi buldum. Yabancı diziler tabii ki. Yazarım isimlerini sonra alta. Onlar da tabii bana, beni iyi hissettiriyor. Ama özellikle kitap okumak çok çok iyi geliyor bana. Size iyi gelen şeyi bulmanız lazım. Çünkü bu, bu dönem böyle geçecek. Ben ilaçlara sarılmanın, yoğun antidepresan kullanımının <laughs> karşısındayım tabii ki. Onun yerine yapılacak şeyler var. Bugün de postların arasında dolaşırken bir şey izledim. Çok ilginçti. Sizlerle de paylaşayım. Eğer oturarak düşünüyorsanız negatif düşünme eğilimindeymişsiniz. Ayakta yürürken, hareket halindeyken düşünüyorsanız pozitif düşünce ve çözüm odaklı oluyormuşsunuz. Bunun için yürüyüş çok mutlu ediyormuş insanı. Aklınızda olsun. Otururken belki de düşünmek yerine çalışmak, bir şeyi tamamlamak daha doğru olabilir. Onun dışında aksiyon halinde olmak gerekir. Evet, biraz aşktan bahsetmek istiyorum. Onun için ne yapalım? E, dersime de az bir zaman kaldı. Birden üçe kadar bir sayı tutun bakalım. Aşk hayatınızda neler olacak, neler gelişecek? Bir yenilik olacak mı? Bir bitiş, bir kavuşma? Neyse sorunuz. Odaklanın bakalım. Bir numaralı açılımı seçenler için aşk hayatınızda, duygusal yaşamınızda neler olacak? Sevgi dünyanızda neler olacak? Bu bir bitiş sonrası bir aydınlık arayışı, yenilik arayışı. Bir numarayı genel olarak seçenler için. Evet, çok da doğru adımlar atılmış, doğru bir gidişat yaşanmış. Bir sayfa kapatılmış, o sayfanın anıları bile derlenip toplanıp kaldırılmış. Bir arayış dönemi yaşanmış ve bir yenilik dönemi geliyor. Çok güzel bir şekilde her şey yolunda aslında. Ha, burada bir tek şeye ihtiyacınız var, şansa. O da geliyor, o da yolda. Gerçekten tesadüflere de ihtiyacınız var. Çünkü siz planlı bir şey yapmaktan da hoşlanmıyorsunuz muhtemelen. Ve ciddi bir şey olsun istiyorsunuz. Yani gel geç ilişkilerden, aşklardan sıkılmış, bunalmış olabilirsiniz. Siz bir aile insanı da olabilirsiniz. Yalnızlık yerine aile olmayı tercih eden, dolu dolu şefkat vermek isteyen, işte bütün bireylere, aile bireylerine yemek yapmaktan hoşlanan birisi de olabilirsiniz. Bu yönlerinize iyi gelecek bir insanla tanışırsınız ama çok hemen hızlı bir karar vermezsiniz. Kararlı olmayı beklersiniz, seçersiniz ve büyük ihtimalle yazın en güzel günlerinde artık son kararınızı vermiş olursunuz. Burada çok bilinçli, yani bir numaralı açılımı seçen kitle son derece bilinçli, ne istediğini biliyor, ne yapacağını biliyor, mantıklı ve aynı zamanda duygusal yönde kuvvetli. Güzel bir açılımda. İki numarayı seçenler aşk hayatınızda ya da duygusal dünyanızda neler olacak? Sorunlar çözülecek mi? İstediğiniz şey gerçekleşecek mi? İlişki yoluna girecek mi? İşte eski sevgiliye mi kavuşursunuz? Yenisi mi daha hayırlıdır? Geçirin tüm soruları aklınızdan. İki numarayı seçenler için bu açılım. <clears throat> Onlar hem kavuşmak isteyip hem istemeyen kesim. Yani bir yanım karşı koyar, bir yanım ister hesabı bu. Bazı korkularınız da var tabii, haklısınız da. Yani bu böyle gidecek bir ilişki değil. O anlamda da haklısınız. Bir takım kararsızlıklarınız da var. Duygusal olarak verdiğiniz bir emek de var. Öyle görüyorum, öyle anlıyorum. Ve huzura çok ihtiyacınız var. Huzur istiyorsunuz. O huzuru işte tekrar bir şans vererek mi kazanırsınız, yoksa siz kendi içinizde mi ya da başka bir şekilde mi kazanırsınız? Asıl sorunuz bu. Bu ilişki içinde bu huzuru kazanamayacaksınız açıkçası. Onun için bu sayfayı kapatacaksınız. Hem de problemsiz bir şekilde kapatmak istiyorsunuz. Zaman zaman tutku yoklar sizi. Zaman zaman karşı taraf bırakmaz sizi. Mecbur eder duygularıyla, sevgisiyle. Ama şimdilik bu böyle gider. Açıkçası iki numarayı seçenler için doğru bir yol değil ama bu yolda devam edeceksiniz gibi görünüyor. Yeni bir şeye henüz başlayamazsınız çünkü daha yaşanacak şeyler var burada. Üç numaralı açılımı seçenler, duygu dünyanızda arzu ettiğiniz yenilikler olur mu? Neler olur? Neler gelişir? Neler sizi bekler? Üçü seçenler, hem özgür hem mutlu bir aşk var mıdır acaba? Burada ayrılık sorusu ağır basıyor. Bunu isteyen bir taraf olabilirsiniz siz. Bir şey artık bir şey sonlansın isteyen bir taraf olabilirsiniz. Ya da sonlandırmışsınızdır, artık güzel günler olacak mı diyen siz olabilirsiniz. Evet, artık güzel günler olacak ve daha şanslı günler de geliyor. Sanki bir devrin kapanışı ve hoş bir dönemin başlangıcı. Sanki daha böyle daha eğlenceli olduğunuz, öyle hissettiğiniz, öyle yaşadığınız bir döneme geri döneceksiniz. Böyle ilk gençlik yıllarınıza sanki. Ve üstünüzden ağır bir şey kalkacak ve siz artık daha eğlenceli olmak isteyeceksiniz.
Şimdi bu, bu bitişin, bu ayrılışın son bir safhası var. O safha da tamamlandıktan sonra yepyeni özgür bir hayat gerçekten sizi bekler. Ve huzurlu. Hani mutlu aşk diye bir kavram var ya, onu arıyorsunuz ve onu bulacaksınız siz. Mutlu aşk diye bir şey varmış diyeceksiniz siz çünkü. O huzuru hiç bulamam, bari kalayım kendimle yaşayayım falan diye düşünüyorsunuz. Yo, o huzuru size yaşatacak başka insanlar var ama bunun da biraz zamanı var. Tarot yoruyor. Üst üste açılım yapmak yorucu bir şey. Çünkü inanılmaz bir, bir şey, bir odaklanma hali olması gerekiyor. Bakmayın burada hızlı hızlı açıyoruz, konuşuyoruz filan ama o anda harcadığım enerji belki on tane harita <laughs> bakmaya eşittir yani. Öyle bir zor, zor bir şey. Evet, tarotla ilgili bana sormak istediğiniz bir şey var mı? Kendiniz hakkındaki sorularla şu anda ilgilenmiyorum. Tarot genel olarak herkesin de merak edeceği bir soru var mı? Sormak istediğiniz. Sizin hayatınızdaki ilişkiyle ilgili sormuyoruz. Genel olarak var mı bir sorunuz tarota dair bilmek istediğiniz bir şey? Tarot lanetli değil kartlar ama işte insanlar o hale getiriyor. Çok yanlış kullanım var. E, hiçbir şey bilmeden biliyormuş gibi yapma hali var ya. İşte o saygısızlık, o fütursuzluk kartları rahatsız eder ve kartlar da o zaman sizi rahatsız eder. Yoksa saygılı, bilinçli davrandığınız zaman hiç öyle bir şey yok. Tarot kolay öğreniliyor mu demiş Deniz Hanım. Teşekkür ederim bu güzel soru için. Bu, bu belki ağır gelir bunun cevabı size ama vermek zorundayım. Tamamen sizin zekanıza bağlı. Biraz kültürünüze de bağlı. Biraz eğitiminize de bağlı. Yani o kartların anlamlarını burayı açıp içine koymuyoruz. Öğretiyoruz birçok açılım yaparak. O açılıma bakış açıları, değerlendirmesi, anlaması. Bütün bunlar sizin nasıl bir kültürden geldiğinizle ve zekanızla çok bağlantılı. Çok önemli bu. İyi hoca önemlidir elbette ama kişinin kendi zekası çok daha önemli. Hisleri değil ama hisler önemli değil orada. Hislere ihtiyacımız yok çünkü. Bir açılım yaparım, bütün sınıfa sorarım anlamı ne diye. Aşağı yukarı bütün sınıfta kaç kişi varsa hepsi aynı anlamı verir kartlara. Bu da bize hislerle alakalı olmadığını gösterir. Arkadaşlar ya.
Sesim geliyor mu? Bir arama geldi. Ben tembihliyorum arkadaşları. Ama nedense herkes akşam saatinde çok rahat konuşmak için. Ben de sabah saatinde rahatım. Geliyor mu sesim? Sesim geliyor mu? Tarot matematik mi özetle? Matematik değil. Hayat bilgisi tarot. Tarot hayat bilgisi. Daha ziyade iki kartı yan yana ilişkilendirmek için bir olay örgüsünü bir hakim gibi, bir savcı gibi değerlendirebilmeniz lazım. Önünüzde bir sürü olay var. Bunun doğrusu nedir? Kim ne anlatırsa anlatsın sizin çözmeniz lazım. Bu bir matematik değil. Hayat bilgisi. Açılım yaparken mi shamballa ile temizliyoruz yoksa bittikten sonra? İkisi de mümkün. Açılım yapmadan önce yaparken değil de bu kartları böyle karıştırırken temizleyebilirsiniz. Hiç açılım yapmadan önce elinize alıp temizleyebilirsiniz. Açılım yaptıktan sonra elinize alıp yine temizleyebilirsiniz. Bunların hepsi doğru. Evet, sesim geliyormuş, sağ olun. Bir soru yok sanırım tarotla ilgili. Benim dersime daha zamanım var. dokuzda başlıyoruz. Rica ederim. Abone olduğunu bildiğim birisini yakalarsam, bir sorusu da olursa açılım yapacağım. Ama onun dışında açılım yapmayacağım. Ee, sorularınız olursa da cevap vereceğim buradan. Tarota yeni başladım ve nokta atışları yapıyorum. Kendimi daha da geliştirmek için ne yapabilirim? Tarota yeni başlamış birisi nokta atışı falan yapamaz. Öyle bir şey yok. Bunu sallıyorsun sen şu an, reklamını yapmak istiyorsun buradan. Çünkü kendine bir tarot sayfası açmışsın. Kendini geliştirmek için bir kere iyi bir eğitim alman lazım. Kitaplardan öğrenmek çok kolay değil. Kitaplardan bir kartın anlamını öğrenebilirsin. Yanlış anlamını da öğrenebilirsin. Ama o ilişkilendirme halini kesinlikle iyi bir eğitimle sağlarsın. Ama şu var, piyasada birçok eğitim var. Bana da geliyorlar. Aldım üç farklı hocadan, hiçbir şey bilmiyorum, açılımda yapamıyorum diyen çok insan var. Bunlar üstelik uzun süreli eğitimler. Ona göre de hocanı seçmelisin.
Sağlıkla ilgili açılım yapmıyorum Deniz Hanım, ben asla. Çok da kızıyorum öğrencilerime bu sağlık açılımlarını. Şimdi ben size sağlıkla ilgili olumsuz bir şey söyleyip demoralize etmek istemem ama bu gerçekten görünüyorsa dürüstçe söylemek zorundayım. Bunu yapmak istemiyorum. Olmayacak şekilde ümit vermek de istemem. O da dürüstlük olmaz. Hiçbir zaman sahte bir şey söylemek istemiyorum. O yüzden hiçbir şekilde sağlıkla ilgili açılımlar yapmıyorum. Bana sağlık sorularıyla gelmeyin. Kendim için de yapmak istemiyorum ben bunu. Ha, birisi var, bir arkadaşım sağlık konusunda acayip panik atak yaşar. Yani çünkü sürekli panik olur. Aslında sağlıkçı kendisi de. Sadece ona yorum yapıyorum. Çünkü çoğunlukla fostur yani onun şeyleri, hezeyanları boşunadır. Ee, ciddi bir şey olmaz. Sadece ona yapıyorum ben açılım. O da her zaman hazırdır yani en azından önlem almak ister. Gerçekten iyi değerlendirecek birisidir. Şimdi şurada birisi demiş ki uzun birkaç aydır aboneyim. Abone misiniz, takipçi misiniz? Onu ben bana tanıdık gelmedi şeyiniz, nickiniz, hiçbir yorumda da görmedim sanırım sizi. Demiş ki uzun zamandır yalnızım, yalnızlık bitecekmiş. Abone ile takipçi çok karıştırılıyor. Yani beni takip eden kişi kendisini abone zannedebiliyor. Çünkü aynı takipçi adı YouTube'da abone olmak. Dolayısıyla karıştırılan kavramlar bunlar. Abonelik ücretli bir şey. Siz yalnızım, bu yalnızlık yakında bitecek mi diye soran kişi abone misiniz, takipçi misiniz? Ona bana bir yazarsanız hızlıca, şurada on dakikam yok kalmadı, yorum yapacağım. iki bin altı senesiydi tarot açılımı almıştım. Benden aldığını zannediyorum. Her şey mi çıkar? Tekrar almak isterim. En yakın zaman. Yani söylediğiniz her şey çıktı demek istiyor. Sağ olun Sevcan Hanım. Demiş ki çarşamba günü boşanma davam var. otuz yılım heba oldu. <clears throat> Bence hiçbir ilişkide geçirdiğimiz zaman heba olmuyor.
Biz çünkü her ilişkiden bir şey öğreniyoruz. O ilişkinin bize kattıkları oluyor, mutlu ettiği dönemler oluyor. Muhtemelen çocuklarınız vardır, size işte kalan güzel çocuklar, güzel anılar oluyor. Tabii ki kötü bir sebeple boşanıyoruz. Boşanıyorsunuz diyeyim, benim boşanma deneyimim yok. E, tabii ki kötü bir sebeple oluyor bu ama yine de bütün ilişkilerin bize verdiği, kazandırdığı bir şey var. O otuz yıl o ilişki olmasaydı bugünkü siz, siz olmazdınız bence. Biraz öyle bakmalı. Tamam. Aboneyim demiş. <clears throat> Uzun zamandır yalnızım. Bu yalnızlık sürecek mi? Artık birisi olacak mı? Şimdi bu uzun zamandır yalnız olanların birinci problemi güvensiz olmaları. Çünkü en son ilişkide ağır bir darbe alıyor insanlar genel, genellikle. Aslında biliyor musunuz, o darbenin de sebebi o günlerde doğum haritanızdaki transitlerin sert olması. Yani yaşadığınız ne olursa olsun o duyguyu eğer çok yoğun yaşıyorsanız o kişi, sevgiliniz buna sebep değil. O transitler sebep o kadar ağır ve yoğun yaşamanıza. Normalde başka bir zaman olsa daha hafif geçireceğiniz bir duygu durumunu transitler sebebiyle daha ağır geçirebiliyorsunuz. Bu da aklınızda kalsın. Her zaman zannetmeyin ki siz onu çok sevdiniz, o unutulmaz aşktı falan, öyle bir şey değil. Siz onu seviyordunuz ama o transitler o kadar durumu ağırlaştırmasaydı <laughs> hayatınızın unutulmazı o olmayacaktı. Ve onun üstüne yeni bir şey kuramamış oluyor uzun zamandır yalnız olanlar. Güvensizlik kalabiliyor. Onun regresyonla temizlenmesi gerekiyor ki başkalarına şans verebilin. Ee, muhtemelen hiç kimseye, dün de böyle bir şey oldu. O danışanıma da bahsettim. Hiç kimseye yeşil ışık yakmıyorsunuz muhtemelen. Ya da tanıştığınız kişiler ya da date'e çıktığınız kişiler size saçma geliyor. Bakalım yeni bir aşk yakında mı? Aslında şanslı bir dönemdesiniz. Karşınıza çıkacak kişileri değerlendirebilirsiniz. Bir zarar görmeyeceksiniz ama sizden kaynaklanıyor bu. Bir uz- uzak duruşunuz var. Bir de sanırım Yani çok yoğun, tutkulu bir duygu beklentiniz var. Belki uzun zamandır yalnız olduğunuz için artık şeyler, arzular biraz geri çekilmiştir. Veya işte siz de birçok antidepresan kullanan insan gibiyseniz libido düşmüştür. Yani içinizden gelmez. Bakmayın, antidepresanlar sakinleştirir gibi görünmekle birlikte o aşk duygusuna engel de oluyorlar. Tabii onun olduğu gibi alkol de benzeri bir etki yaratıyor veya maddeler de benzeri etki yaratıyor. Çok yoğun tutkulu bir şey arayacaksınız. O yüzden hani zor görünüyor. Bir flörtöz bir şey karşınıza çıkacak. O da fazla bir ağırbaşlı birisi. Siz de öyleyseniz nasıl dengelersiniz bilmiyorum ama siz o kişiyi başlarda beğenip sonra hızlıca istemeyeceksiniz. Hani çok sizden kaynaklı ve çok geçmişte var olan birine bir dönüş hikayesiyle de bekleyeceksiniz. Biraz onu da istiyorsunuz. O geri dönüşü de istiyorsunuz. Evet, yarım kalan bir şey var sizde de demek ki. Yeni birisi ciddi olarak olmaz. Şu anda yok. Bu önümüzdeki bir altı ay içinde de olmaz. Sizin kendinizle ilgili bir şey yapmanız lazım. Değişiklik. Anlamlı bir soru var mı diye baktım. Yeni katılanlar olmuş. Rica ederim. Evet, benim dersime az zaman kaldı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmemeye devam edin. O parmakçıklarınız beğene tıklamasın. İyi akşamlar dilerim.